Çatışma bu tarafta.
Ben ne taraftayım?
Hanımlar beyler, benim işim eğlendirmek. En çok kendimi ama siz de yararlanın tabii ya, rahat olun. Nereye kayboldu bunlar? Gözlerin gerçekten açılınca her şeyin sonsuz olduğunu görürsün. Ya kesin bu yaptığım yüzünden bir kavga çıkacak ha. <laughs> Resmen rezil oldum be. Bir insana göre epey zevk sahibiydi. Yoldayım. Bu hoşuma gitmedi. Ne oluyor ya? Sen bana baksana. Beni kimse tutamaz. Sabrım tükeniyor ha. Of, kara geceler of. Aman oy.
<laughs> Buna gülmemiz mi lazım şimdi?
Neye? Dünya büyük. Hiçbir köşesini kaçırmak istemem. Oturmaya mı geldik? Dans ediyorum çünkü özgürüm. Kendi kendime fazla mı konuşmaya başladım ben? Ya Zaya neredesin ya aşkım ya? Akıllara kazanacağım. Hemen oradayım. Bu hoşuma gitmedi. Hadi ama biraz eğlenmem lazım. Hemen. Beni mi düşünüyorsun?
Şu an biraz meşgulüm.
Ama kalbimi orta yerinden kırdın şimdi bak. Zaya birinin ölmesi gerektiğini söylüyorsa o kişi bunu hak etmiştir. Biz dans ediyoruz, İnsanlar buna savaş diyor. Yetişin! Dikkat! Oo, işte bu beni çok sardı. Ne bu ya? <laughs> Vay be, çok heyecanlı. Bu bitince insanların yediklerinden mi yesek?
Güzel bir yemek mi?
Çikolata!
Yok yok, o değil.
Ya bana ne ya çikolata? Ya heyecanın hasretinden kurudum kaldım resmen. Dikkatli ol. Bak bu acıtır ha. Ha! Bu paralel evren muhabbetleri canımı acayip sıkıyor.
Söylesene, ne düşünüyordun?
Savaşta mı?
Evet.
Düşünmüyordum ki. Düşünmek ne ya? Ben hiç sevmem. Seni sevdiğimi söylemiş miydim?
Evet ama sen yine de söyle.
Seni seviyorum. Planın işe yaradığını nereden anlayacağız?
Hayatta kalmamızdan olmasın.
Tehlikeli durumlarda böyle bir, bir güven geliyor ki sorma.
İşler ters giderse...
E hep ters gidiyor.
Hep gitmiyor canım.
Çoğunlukla.
Çoğunlukla ters gidiyor.
İşte o yüzden buradayım. Planı anlamama gerek yok ki. Ben aşkıma güveniyorum. Ay ne müthişim ya. Çok pis dağıtırım ha. Özgürlüğüm, uğrunda ölecek bir amacım ve harika bir sevgilim var. İşte ben buyum. Bunun altında mı kalacaksın? Bana deli olmayan bir tane dahi söylesene. Şansını fazla zorluyordu canım. Savaş dansın parçası. Ya baksana, sen şu beş kardeşle tanışmış mıydın? Yoldayım.
Göster onlara Rakan.
Bunu unutamayacaklar. Şu pelerine baksana ha? Yakıyorum demiştim değil mi ama?
Bak istemiyorsan...
Hayır, istiyorum.
Ama benim için buradasın.
Yo, özgürlük savaşçılığı bana yakışıyor. Ah! Onlara dansı göstereyim mi?
Evet, dansı göster.
Uyuyanlar uyanmalı. Hemen döneceğim.
Emin misin?
Böyle şeyleri kim bilir?
Sen, mesela sen bilirsin.
Yardım et!
Dostlarım pelerinimin ne kadar muhteşem olduğunu anlamıyor sanki. Olacak iş mi? Ne kadar ayıp. Hop, ne oluyoruz ya? Yer altındaki dehşet mi? Yukarıdan bakınca bayağı aptal görünüyordu.
Biraz ağzın çalışsın.
Ne yapayım, ağzımla mı yumruk atayım?
Seni seviyorum.
E herhalde. Yuh! Ne şapşalsınız be! Sakata geldim. Sevgili yol arkadaşlarım, az sonra hepiniz ne kadar muhteşem olduğumu göreceksiniz. Tabii postu deldirmezsem. Ama deldirmem herhalde ya. Ne baktın kardeş? Yetti mi?
Hayatım ne yapıyorsun?
Korkma, yakışıklılara bir şey olmaz. Bu kadar ilgisiz bırakılmak içime oturdu.
Bugün herkese gıcığım.
Bana da mı?
Hayır canım.
İnsanlar için büyü ateş gibi. Bizim içinse su ve hava. Hadi Rakan, önce dikkatlerini çek, sonra da hepsini yok et. Beni bekle, yetişin! Doğru açıdan bakarsan her şey muhteşemdir. Benim altı bacağım olsa ne dans ederdim biliyor musun? Vay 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 vay. Ayağa kalk da sana bir tokat daha patlatayım. Kalk kalk kalk. Ha, galiba bunu yapmasam daha iyiydi. Siyah! Bakalım insanlar ne kadar muhteşem olduğumu görebiliyor mu? Önce beni görecekler, sonra da dansımı izleyecekler. Her yolun bir sonu var.
Alfaya Şelalesi'ni hatırlıyor musun?
Evet.
Bir ara tekrar gidelim.
O zaman ölmemeye çalışayım. Yarını ne yapayım? Bana bugün yeter. Ha, neden hiç evet demiyorsun?
Çünkü o zaman sormana gerek kalmazdı.
Sakın kendini tutma. Koy ver gitsin.
Bölebilir miyim Rakan?
Keyfine bak Miella. Heyecandan yerimde duramıyorum ya. Bakalım buralarda ne var ne yok. Acele etsen iyi olur bebeğim. Ben iflah olmam. Ben arkandayım.
Dikkat et.
Bebeğim, ben dikkat etmem. Bak şimdi hop diyeceğim, hepsi ölecek. Büyüyü anlamak istiyorsan tam ortasına dalmalısın. Kendini ona bırakıp durmadan dans etmelisin. Sıkıyorsa vursana. Kimse yok mu? Burada yoklar. Nereye gidiyoruz?
Yine planı mı unuttun?
Hayır. Yani e, e, pelerinim nasıl? Her seferinde bir hayvan mı? Ezik. Siyah. Al sana. Hey, bir planım var.
Senin mi bir planın var?
Evet, içgüdülerime güveneceğim.
Böyle plan mı olurmuş?
Aman ha! Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun demektir. Faka bastım. Bugün evleniyor muyuz?
Yarın tekrar dene.
E ama hep deniyorum. Acıdı mı? Kimse yok mu? Ne tuhaf bir çantası vardı ya. Nereye gidiyor? Hop, nereye gidiyor? Oraya renk katacağım. Bunu da şöyle bırakayım. Böyle, burada iş görür. E, herhalde. Yani umarım. Burada. Doymadın mı bebişim? Eğlence bu tarafta. Neler oluyor? Bundan emin misin?
Başka çare yok.
Dikkatli ol.
Bana diyene bak.
Tehlike.
İşe bak ya. Yine ne yapacağımı unuttum. Ya rüküşler de hep beni buluyor ha. Beni bekle. Önce buraları yakacağım. Sonra söndürmenize yardım edeceğim. Sonra bir daha yakacağım. Hemen oradayım. Yakışıklılara bir şey olmaz. Tarzım resmen can alıyor. Geldim, geldim. Giydikleri kıyafetleri gördün mü?
Evet, iğrenç.
İnsanların gözü kör. Ben görmelerini istiyorum. Ne dersin? Bir şans verelim mi?
Daha eğlenceli olabilir.
Hakkımı nasıl ödeyecekler acaba? <clears throat> Başlayalım o zaman. Bak şimdi ne yapacağım. Aman dikkat! Bir gelsene, bir şey deneyeceğim. Baston yutmuş gibi gezip duruyorsun ortalarda. Biraz gevşe şöyle, sal omuzları. Burada dursak olmaz mı?
Devam etmek zorundayız.
Yo. Kulakları şarkıyı duymadığı sürece insanların türümüze aklı ermeyecek. Hep gerçekleri söylüyorum. O yüzden hiçbir lafımı ciddiye almamak lazım. Ama geliyor tokat ha. C E. Hareketin alasını görecekler. Kop, kop, kop. Sevdiğim kadına bulaştın. Başka ne bekliyordun ki? Ee, kusura bakma. Dikkat et. Normalde öldürmekten keyif almam. Ama bu defa aldım. Vay be, şu ormanın güzelliğini görüyor musun? Ne yapacağımı görmek için sabırsızlanıyorum. Beş kardeşin selamı var.
Onları oyala.
O iş bende. Üstünden özentilik akıyor. Aa, dokunduramadın. Ya bebeğim sen niye bu kadar sıkıcısın? Hem yakışıklıyım hem güçlü. E o zaman birileri de dalayım ben. Büyü yabani bir orman.
Yara izleri bence çok çekici.
Tamam, hemen yaralanayım ben. Sana dansı öğretmiştim. Orada hareket etmeliydin. Dünya bir şeyler biriktirmek için değil, görmek için var. Kapışmadan eğlenemiyorum. Sayemde dans edecek, sayemde duyacaklar. Acımadım desem yalan olur. Tüyleri çok cansızdı. İnsanlar da bir şeye inanınca illa onu ciddiye alıyor. <laughs> Sorunları da bu işte.
Eğer ayrı düşersek seni bulurum.
Ayrı düşmeyeceğiz.
Bak işte koptun gidiyorsun.
Hayır, gitmiyorum. Gidiyor muyum? Aynalara küsmüşsün ama bence barışsanız iyi olur. Bu ne ya? Şu hareketlere bak şimdi. Ölümün dansına hazırlan. Yakalanmazsam başım da derde girmez. Bak geliyor beş kardeş ha. İşte karşınızda Rakan.
Gördüm gördüm. Merak etme, herkes gördü.
Ah güzel. Ben de onu istiyordum. Yardım et. Şenlik olursa gözümden kaçmasın.
Oh, koklamak ister misin? Yok sana! Adımı unutamayacaklar. Üzüldüğüm zamanlarda her şeyi boş verip muhteşemliğime odaklanıyorum. Sahiden. Eğlencenin başını kaçırmak istemem. Dişi insanları korkutuyorsun sanki.
He, ne olmuş?
<laughs> Hoşuma gidiyor. Sinsi bir planım var.
Öyle mi? Neymiş bakalım?
Söylemem. Sinsiliği de orada zaten. Şşt Zaya.
Ne var?
Yakıyorsun ha. İmdat! Aman aman! Aman aman! Kısa kes ömrün uzasın.
Jilet gibisin aşkım.
Tersten düzden sinek kaydı.
Tatlım sana ne demiştim?
Sakın ölme mi?
Öyle bir şey işte.
Zaya kafana göre takıl demişti sanki. Ee, yani en azından planın hatırladığım tek kısmı bu. Her şeyi görmek istiyorum. Hayatın tadı böyle çıkar. Dansımı çok seveceksin ha. Yani asıl güzel olan da bendim şimdi.
Sen benim şansımsın.
Hayır, sen benim şansımsın. Büyünün yüreğe korku salması gerek. Aşkın can yakması. Heyecana da biraz korku lazım. Oğlum! Büyü güvenli olmamalı zaten. Sen bir hava değişikliği alsana. Ben güvenli bir dünyayı ne yapayım ki? Of of, bütün keyfimi kaçırdın. <laughs> Mini mini bir kuş donmuştu. <laughs> Dansıma şahit olacaklar. Sonra da büyünün zevkini ve öfkesini tadacaklar. Rakan iş başında. Sıkıysa durdur. Hmm, ya ben yine ne yapacağımı unuttum. Seni ben haklamayacağım, o haklayacak.
Seni unutmak güzel olacak.
Bunlarda bir gariplik var.
Tiplere bak.
Ortama girip dansa bir başladım mı hepsi havaya girecek. Kop kop. Hey be! Beni yakalayabileceklerini sanıyorlar.
Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz. Aşk insana acı vermeli. Dünya yüreklere korku salmalı. Hoşunuza gitmedi mi? Umrumda değil. Hadi. Dalabilir miyim?
Dalmak mı istiyorsun?
Dalalım o zaman. Hadi kop kop. Nasıl mı bilirdik? Yeteneksiz. Dans et benim için. Hoşuna gitti mi? Aşkım için can aldım. Gerekirse yine alırım. Dansım için ölünür be. Ölünür. Hadi gidelim. Aşkım. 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 Dans ettiğimizi görenler bizi deli sanıyor. Müziği bir duyabilseler. Bu ormanlara baktığımda özgürlüğü görüyorum. Müziği duyuyorum. <laughs> <laughs> Tata! Dadaday day dadaday day. <laughs> Ben müthişim ya. Bu kadar da uyuşuk olunmaz ki. Şenlik başlasın. Gerçek gücü kimse zapt edemez. Sen de edemedin işte. İşte budur ya. Anlayışa giden yol görmekten geçer. Ah! Yapma be. Ah.
İyi misin?
<laughs> Heyecandan yerimde duramıyorum. Uyuma! İmdat! Yola çıktım. Bir terslik var. Siz bizi kafese koydunuz, ben sizi yere gömeceğim. İşler kızışıyor ha.
Kabul. Geçen sefer tamamen benim hatamdı.
Ne hatası?
Güzel cevap.
Bensiz başlama. Eğlence dediğin biraz şiddetli olur. Dans etmeyi öğren. Bir terslik var.
Ben arkandayım.
Dikkat et. Korkunç. Hadi acele et. Koşuyorum. Savaş istemiyorum ama özgür olmak istiyorum. Ya sen harika bir şeysin. <laughs> Risk yoksa eğlence de yok.
Hey, bana burada lazımsın. Neyse tamam, sen o taraftan git.
Kimse beni kontrol edemez.
Tabii ne demezsin. Bugün çok tatlısın.
Dikkatin dağılmasın bebişim.
Hadi gücümüzü gösterelim.
Zevkle. İnsanların ayaklarına giydiği şeyler ne öyle?
Ayakkabı.
Ay ben de istiyorum. Bir de böyle kırmızı filan olsa. Coşma zamanı geldi. Sakata gelme. Öldürmeye bayılmıyorum ama elimden geleni yapıyorum. Görüşün hastasıyım. Birazdan kendimi göstereceğim. Ne yapacağımdan emin değilim ama kendimi göstereceğim. Yok, hazır mısın bakayım? Ruhumu söküp alabileceğini sandı ama o iş o kadar kolay değil canım. Bak, dikkatini dağıtıyorum.
Daha dikkatli olmanı istiyorum.
Biri ölecekse o ben olmalıyım. Senin öldüğünü görmeye dayanamam. Zaten yas tutmak da bana hiç yakışmıyor. Burada koşacak mıydım ben? Evet, evet, evet koşacaktım galiba tabii. Evet. Şlak! Fiyakam yerinde, cakam sağlam. Şimdi onlar düşünsün. Neredeler? Yandık.
Dans etmeyeli ne kadar oldu?
Çok oldu. Sana iyi geliyor muyum?
Hem de çok.
Eskiden türümüz dağlarda alevler gibi dans ederdi. Şimdi geriye sadece küller kaldı. Vah! Doğruyu söylemek için bir çuval söze gerek yok. Geldim. Yok gidiyorum. Ne işim olmaz ya.
Aklıma ilk buluşmamız geldi.
Ne güzeldi. Evet süperim tabii. Kimse beni tutamaz. Hadi. Akşama kadar ormanda koşturup duruyorsun demek. Hoşuna gidiyorsa bana laf düşmez tabii. Ezik. Ha, tipinde de iş yoktu zaten. Gökyüzünü fark ettin mi?
Çok güzel.
Senin kadar güzel değil.
Sana hareketler hazırladım. Uhu, çok iyiyim ya. Önemli olan hiçbir şey ciddiye alınmamalı. Heh, süs de bende, püs de bende. Herkes bana hayran. Bu tipler işimize yarar mı?
Biri bile yaramaz.
Büyü kalplerde. Büyü ritimde. Gördün mü?
Görmez miyim?
Sizin uyumunuzu değil, kendi özgürlüğümüzü istiyoruz. Sakata geldim. Bu yabanilik çiçeklerde de böceklerde de var. Ama insanlar hiddetini görmüyor. Duyduk duymadık demeyin. Artık başım bağlı değil. Dikkat! Bak buradayım. Yandık. Bu bir devrim. Ya bir, bir, biraz da şamata işte. Ya sen sabahleyin hazırlanırken cidden böyle mi görünmek istiyordun? Yuh yani. Ben yok olsam ne yapardın?
Kanadım kırılıp kalırdım. Şimdi nereye gitsek?
Kalbimizin götürdüğü yere. Bizi hapsetmek isteseler de boyun eğmeyeceğiz.
Çok yorgunum.
Biraz dinlen canım.
Herkes benden medet umuyor.
Beklesin manyaklar. Aman dikkat! Ben ölseydim ne yapardım?
Bu dünyayı yakar, küllerinden bir kale yapar, sonsuza kadar da içinde yalnız yaşardım.
Ya, yerim ama. Ay pelerinini sevsinler. Geliyorum. Hadi. Karanlıktan korkuyorlar. Büyüden korkuyorlar. Yani benim geldiğim yerden korkuyorlar. Vayomkaş.
Basit Surma Bey. <laughs>
<laughs> Bu dans öldürür. Tehlike. Seni de bırakayım mı? Durum vahim. Gittiler mi? Bu savaşı senin türün başlattı ama biz bitireceğiz. Rakan kaçar.
Gizli çağrımızı kullandın. Her şey yolunda mı?
Bizim gizli çağrımız mı var? Ben ötmeyi seviyorum o kadar. Hayatta hiçbir fırsatı kaçırmamak lazım. Planımız buydu değil mi?
Artık bu.
Kesin çok acayip şeyler göreceğiz. Hadi şimdi sana göstereceğim. Kime vuracağım?
Vur işte birine.
Ha. Ne baktın kardeş?
Gülümse hayatım.
Artık gidebilir miyiz? Sen bir şey mi dedin? Kayıp mı oldular? Hadi işe koyulalım. Aman ha. Bundan sonra ne var?
Yeni bir yol, yeni bir hedef.
Aa, iyiymiş. Büyümüz sanki bir çığlık. Karşı koyulmaz bir şarkı. Buna bayılacaksın. Aa! Yüzümü örtmeyin. Halkım kan ağlıyor. Hanımım onları iyileştirecek. Ellerindeki her şeyi alacağım, sonra da çöpe atıp güleceğim. Eğlendikten sonra tehlike olsa kaç yazar. Vastaya olduğunu biliyorum ama kabilende tarz sıfır, rüküş. Hepimizin içinde bir delilik kıvılcımı var. Onu kaybetmemek lazım. Milleti tokatlamam hoşuna gidiyor mu?
Bayılıyorum.
Var mısın iddiaya? Asıl vahşi olan büyü. Ben eğlenceme bakıyorum. Benim derdim anı yaşamak. Çok mütevazı biriyim.
Sahi mi aşkım?
Evet ya, en mütevazı benim.
Yaramazlık benim kanımda var. Biraz havaya girmem lazım. Hadi bir, hadi bir, iki, bir, iki, huu! İşte bu. Onu şimdiden özledim. Neyse. Pelerinim düzgün mü? Ha ha düzgünmüş. Bir an ödüm koptu. Huh! İnsanlar antlaşmalarından bahsedip duruyor. Biz de onların yalanlarından. İyi misin?
İyiyim.
Kendini çok zorluyorsun.
Başka çarem yok.
Kayıp mı oldular? Yok artık. Bana rakip olabileceğini mi sandın? Dans ediyorum çünkü özgürüm. Uyuma! Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Şimdi bu görevde biz e, e, şey mi?
Aptal numarası mı yapıyorsun?
E, planı sen biliyorsan benim hatırlamama gerek yok ki zaten. Nereye kayboldu bunlar? Kurtlarımızı dökelim. Geldim. Nihayet coşabiliriz.
Bana ihtiyacın olursa ıslık çal. Nasıl ıslık çalıyorsun bakayım?
Oy oy oy.
Hayır, o ıslık değil.
Bu kaplan kafası iyi hoş ama başka tarzlar da dene. Gittiler mi? Sen mi beni gölgede bırakacaktın? Türümüz yakında gerçeği görecek. Ben de tam onu diyorum ha. Zaya, bir sorunumuz var galiba.
Galiba mı, kesin mi?
Kesin bir sorunumuz var. Bunlar mı beni zorlayacakmış? Saçımı tarasınlar. Bak benim hayatta üç kuralım var. Şu kıyafetle ikisini kafadan çiğniyorsun sen. Oh, Zaya'yı çok özledim. Bildiğimi okuyacağım.
Aman çok şaşırdım.
Bu iş bitince ne yapalım?
Aklıma bir şeyler geliyor.
Ya daha kaç savaş kazanacağız?
Hepsini. Woo! Salla kuyruğunu yavrum.
Her kuşun eti yenmez canım. Biliyorum bütün gözler üstümde. Ama nasıl olmasın ya? Durduğumuz hata. Ne oluyor ya? Çok iyiyim ya. Kainat beni seviyor. İnsanlar nasıl olur da büyüyü duyamaz?
Sürekli bir şeyler inşa ettiklerinden.
Neden?
Çünkü korkuyorlar.
Sana bir fıkra anlatayım mı komikli? Sakın etkilenmedim deme.
Neden?
Genel olarak hani muhteşemim ya. Korkunç. Vurayım mı ha, vurayım mı? Rahat olun millet. Geldim, geldim işte. Eğlence şimdi başlıyor. Kimseler yok. Cana geldi.
Benimle mutlu musun Rakan?
Hem de nasıl mutluyum. Oraya renk katacağım. Ya öyle güzelim ki kendimi öpesim geliyor. Ha! <laughs> Aa, basacağım tokadı hepinize ha. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. İnsanlar ne sözler verdi. Sayısını bile unuttum. Hiçbirini tutmadılar. Yola çıktım. Teşekkürler.
Niçin?
Sana söylemiştim demediğin için.
Ah, bir özentiden daha kurtulduk. Sen karanlıkta bir gölgeydin. Göz kamaştırıcı ve bir o kadar da güzelsin.
Teşekkür ederim aşkım.
Ah, ben de senden bahsediyordum zaten aşkım. Aman dikkat! Faka bastım. Bir şeyi çığırından çıkarmazsan tadını alamazsın. Çia! Hep bir önlem, bir hazırlık. Nereye kadar? Canın çok yanacak. Hem çılgın hem de tehlikeli. Tam benim sevdiğim gibi. Zaya! Zaya! Ya ben bir şey yapacaktım da neydi o? Aman dikkat! Zaya! Zaya! Ya nereye gitti şimdi? Bu böyle kaybolmasına sinir oluyorum ya. Buna bayılacaklar. Selam. Kimse yok mu? Burayı çok fena dağıtacağım. Hünerlerini bizim kanımızdan aldın ama sonun benim elimden oldu. Rica ederim. Normalde insanlarla alay etmemeye çalışırım ama sen işimi çok zorlaştırıyorsun ya. Yapma ya. Nereye gittiler? Ben hallederim tatlım.
Emin misin?
Yani hallediyordum da şey oldu. Bendeniz Rakan.
Bu aksan da ne böyle?
Ee, yeni bir şey deniyorum, olmadı mı?
Hayır, hiç hoşuma gitmedi.
Bak yakıştı suratına ha. Burada yoklar. Gözümü alan bu güzellik ne böyle?
Şimdi sırası değil hayatım.
E bunun sırası mı olur? Bizim oralara da gelmiştin. Unutur muyuz sandın? Hayatım, bana ilgi göster.
Evet.
Sana hareketler hazırladım. Dinle, gör ve rahatla. Yakışıklılara bir şey olmaz. Amacım fanilerin canını almak değil. Tek istediğim müziği duymaları. Ne zaman harekete geçeceğiz?
Az kaldı hayatım. Acele etme.
Yine tehlikenin kucağına düştük gibi. Neyse ki kıvrak bir zekam var.
Ah, bugün herkese gıcığım.
Keyfini ne yerine getirir biliyor musun? Herkesi yok etmek.
Herkesi yok etmek.
Sakata gelme. Geliyor musun? Geliyorum. Acıktın mı?
Sonra konuşalım mı?
Ya ama ben çok açım. Dikkat mi? O da neymiş ya? Sence bugün nasılım?
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Eyvah! Gördün mü olanları? Geldim aşkım. Dikkat mi? O, o ne? Aa işte buraya dalmam lazım. Böyle mi olacaktı? Vay be.
Planımızı hatırlıyor musun?
Hayır ama ne duruyoruz? Seni ben haklamayacağım. O haklayacak. Merhaba de canım.
Merhaba.
Tutmayın beni.
Rakan bugün pek heyecanlı.
Durum vahim. Nereye gittiler? Bizi yok edemeyeceksiniz. Karada yüzen köpek balığı mı, ne alaka ya? Yani, yani neden böyle bir şey olsun ki? Bana da ortalığı kolaçan etmek düşüyor. Düşeni kaldıralım. Neler oluyor? Neredeler? Kopalım! Ben Vastaya'yım. Büyüden doğdum. Bu benim kaderim. Dikkatli ol. Geldim aşkım. Kim dans etmek istiyor?
Kaçış yolumuzu hatırlıyorsun değil mi?
Ee, Evet.
Anlaşıldı, hatırlamıyorsun.
Yaptıklarını unutmadım. Koşuyorum. Vahşi büyü olmadan ne soyumuz devam eder ne de geleceğimiz olur.
Eğleniyor musun bari?
Ya eğlenmekten seni duyamıyorum bile. Doğduğumdan beri beni itip kakıyorlar ama önemli değil. Sıkıntı yok. Dimdik ayaktayım. O iş bende. İnsanların dünyasını göreceksen bu iyi bir başlangıç. Geldim, geldim. Öp beni hayatım.
O nereden çıktı?
E gider ayak iyi bir şey görsünler. Kimseler yok. Hazır değiller. Hazır falan değiller. Kurtulabileceğini mi sanmıştın? Cazibemi biraz hafife alıyorlar sanki. Ya olamaz ama yani. Girişmem lazım. Ben anı yaşarım. Her şey yoluna girecek.
Bunu başarabiliriz.
Ha, onu zaten biliyorum. İnsanlar her şeyi sahipleniyor. Bizi dışlıyor ve bunu inkar ediyorlar. Benim vahşiliğim büyüden geliyor. İnsanların büyü dediğine biz hayat diyoruz. Yapacaklarıma hiç hazır değiller. Aç gözünü hadi. Güzelliğim mi cazibem mi daha çok hoşuna gidiyor?
Şimdi olmaz.
Ya aşk çok acımasız ama. Onlara hareketin alasını göstereceğim. Günlerini gösterelim.
Şu enerjine bayılıyorum.
Bensiz başlama. Basacağım şimdi tokadı. Ha!
Seninle bu yolun sonu ölüm.
Bana uyar.
Bana da.
Sana Vastaya kanı bahşedilmiş ama sen körlüğü seçmişsin. Oh, koklamak ister misin? Yaksana çiçek, yürü. Daha ne kadar savaşacağız?
Büyüyle birlikte özgürlüğe kavuşana kadar.
Ee, öğlene kadar filan mı yani? Tamam hadi gidelim. Buradan mı şuradan mı?
Plana sadık kal.
Planımız mı vardı?
Bizim hep planımız var.
Ha, sahi mi?